Flash bellek, kamera, Casper, laptop. Açalım. Açtım. Konuyla ne alakası var kameranın? Biraz sonra lazım olacak. Bu arada selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza, atölyemize hoş geldiniz. Bugün biraz değişik giriş yapayım dedim. Havalı oluyor ha. Kanalıma hoş geldiniz. Ne güzel. Bundan sonra böyle yapalım biraz da. Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Evet, anladık canım, Nejdat Delioğlu'sun. 7 senedir söylüyorsun. Herkes biliyor zaten. Flash bellek olayın baş kahramanı. Flash bellek olmasa da olur aslında. İnternet üzerinden de bir müzik açabiliriz. O konudan bahsedecektim. Bu benim komşumun bilgisayarı. Komşuların bilgisayarları bozulmasa siz de biraz zor bilgisayar videosu izlersiniz. Onların bilgisayarları bozuluyor. Bize içerik çıkıyor. Size de bilgisayar videosu izleme olanağı çıkıyor. Tabii ki temenni ediyorum mu? Devamlı bozulsun komşuların bilgisayarı? Yok, etmiyorum. Öyle bir huyum yok. Hayatımda binlerce arıza gördüm. Yüzlerce arıza çözdüm. Bu arızayı belki de çözemeyeceğiz. Belki de bunu çantasına koyup sahibine iade edeceğiz. Enteresan bir arıza. Şimdi açıldı bilgisayar. Hani duyduğunuz zilin sesini var ya. Zilin sesini duyuyoruz. Buraya kadar her şey tamam. Flash belleğe takalım. İçerisinde MP3 var. Yabancı MP3 var. Yani telife düşmesin diye telifsiz müzik var bir iki tane. Birini açalım. Açıldı. Ne ya? Cenaze marşı gibi. Aman aman, kapat bunu. Heh. Bu biraz daha oynak. Kalkıp oynayabilirsiniz de. Yeriniz genişse oynayabilirsiniz bu müzikle. Müziği açıyoruz arkadaşlar. Kameradan da gösteriyorum zaten. Burayı videoya eklerim ben. MP3 ortaya kadar çalıyor. Aha da sustu. Ortaya kadar bile çalmadı. Yani MP3'ün 3'te 1'ini çalıyor ve susuyor. Aslında müzik çalmaya devam ediyor. Şu anda MP3'ümüz oynuyor yani. MP3 şey yapmıyor yani, kapatmıyor kendini. Ses barına bakalım. Ses barı da çalışıyor. Şuradan açayım ben. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Ses kartında, sürücüsünde falan. Sürücüye bakalım. Yönete gelelim. Sürücüde sorun olsa zaten hiç çalmaz. Baştan bu MP3'ü hiç açamayız. MP3'ü kapattım. Tekrardan bir MP3 daha açalım. Kesinlikle çalışmıyor. Bilgisayarı yeniden başlattıktan sonra her seferinde bilgisayarı açıp kapatmanız gerekiyor MP3 dinleyebilmek için. Yani düşünebiliyor musunuz? Şarkı dinleyeceksiniz. Bilgisayarı açıp kapatacaksınız ama şarkının 3'te 1'ini dinleyebileceksiniz. Yani bir şarkıyı baştan sona dinlemek istiyorsunuzsa bilgisayarınızı en az 4 kere açıp kapatmanız gerekiyor. Olur mu? Bence o müziğin tadı olmaz. Bir de burada bir hata çıktı. Ne diyor burada? Sunucu çalıştırması başarısız. Desktop MP3. He, zaten bilirim öyle. Biz şeye bakacağız şimdi. Yönete. Ses sürücülerine bakacağız. Ses sürücüsünde burada Ethernet denetleyici, SMBus denetleyici, onlar yüklenmemiş her nedense. Ses sürücüleri yüklenmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunu nasıl çözeceğiz? Kapatalım. Burayı anladık zaten. Yeter bu kadar. Kapatalım. Kapattık.
Böyle bir sorunla karşılaştığınız zaman öncelikle bir formatı deniyoruz. Bunu her zaman söylüyorum. Çünkü buna benzer birkaç arızayı ben formatla çözmüştüm. Buna benzer derken bu ilk defa karşıma çıkan bir arıza. Yani ses sorunu olan bir bilgisayara sürücüsünü yüklüyorsunuz. Yükleniyor. Ona rağmen çalışmıyorsa Windows sürümünü değiştirebilirsiniz. Değişik bir medyayla format atabilirsiniz. Yani yüklediğiniz medyadaki ses sürücüleri sıkıntılı olmuş olabilir. Cihazın orijinal sitesine girip cihazın kendi sürücülerini indirip yükleyip ses sorununu çözebilirsiniz. Zira bundan önce sanırım 2 ay olduk. Alt komşumuzun masaüstü bilgisayarında aynı böyle bir sorun vardı. Bilgisayarın anakart modeline bakarak internet üzerinden orijinal sitesinden sürücüsünü indirerek sese kavuşturmuştuk. Burada muhtemelen sıkıntı var arkadaşlar. Yani Windows'un yüklediği ses kartından da kaynaklı olabilir. Onun için şimdi ben bu cihazın kapatalım. Arkasından modeline bakacağım. Oradaki model numarasına göre benim bilgisayarımdan sürücülerini indireceğim. Orijinal sürücülerini kuracağım. Bakalım durumu kurtarabilecek miyiz? Kurtardık, kurtardık. Kurtarmadık. Windows 7 var bunda şu anda. Windows 8 yükleyebiliriz buna. Bir de oradan deneriz. Olmadı Windows 10 da yükleyebilirim. Yani en azından arızayı bulmuş oluruz. Daha sonra burada yazılımla işi çözdünüz, çözdünüz, çözmediniz. Böyle bir çanta var mı? Vardır. Vardır. Koyacaksın çantaya, doğru servise götüreceğim.
İçinde %90 fazla parçalardan dolayı yapıyor. Bakayım bir. Evet. İçinde bak fazla parçalar var. Ben şimdi bunu sana hallederim. Haber veririm ben sana bunu.
Yani teknik bilgin yoksa kesinlikle bilgisayarla uğraşmanızı tavsiye etmiyorum. Ondan sonra videonun altına geliyorsunuz. Noktalı, virgüllü, parantezli yorumlar yazıyorsunuz. Ulan nokta nokta senin yüzünden bilgisayarımı bozdum. Ulan hem de başına da ulan yazıyor. Yani benim yüzümden bozmuyorsunuz arkadaşlar. Benden ötürü değil arkadaşım. Senden ötürü. Bilgisayardan iyice anlamıyorsunuz arkadaşlar, kesinlikle vidalarını açmayın. Koyun torbasına, götürün servise. Ha yok sana ne benim bilgisayarım ben bozacağım diyorsunuz o zaman gelip yorum yazmayacaksın. Babacım tamam. Öptüm seni. Modeli şurada etiket üzerinde genelde yazar arkadaşlar. Model A15H. Casper. Casper mi? Casper mi? Yıllardan beri şu cihazın ismini bir türlü öğrenemedim. Casper yazılıyor. Casper okunuyor sanırım. Casper A15H. A büyük harf. 15 normal 15. Hasan'ın H'si, Edirne'nin S'si arkadaşlar. Bu şekilde yazıyorsunuz. İnternet üzerinden indiriyorsunuz. Hemen yazayım ben. Google akıllı zaten, hemen Just yazdım. Perini kendi yazıyor. A15H. 15H zaten çıktı. Ve burada bizden işletim sistemini soruyor. Hangi işletim sistemi var? Hangi bit? Bitine bakmadık yahu. Muhtemelen 64 bittir.
Daha sonra bize ne lazımdı? Ses. Evet. Audi sürücü. Windows 10, Windows 8, Windows 7 falan hepsini bu kapsıyormuş zaten. Hemen bakalım. Şu anda 64 bit indiriliyor zaten. Özelliklerine bakıyoruz bilgisayarımızın. Özelliklerinde hangi bit olduğunu yazıyor. 64 bitmiş. Tamam. Biz zaten 64 bit indiriyoruz şu anda. Sorun yok. İndiği zaman oradan flash bellekten bu bilgisayara geçeceğiz ve yükleyeceğiz. Bakacağız. Yapacağız şef. Sürücü inene kadar bir şarkı daha dinleyelim. Şarkı da şarkı. Çok perişan bir şarkı canım. Çalmaya başladı. Yaklaşık şöyle bir 40-50 saniye veya bilemedim 1 dakika. Heh, gitti, yok. 40-50 saniye bile gitmedi arkadaşlar. Kapandı. İyi oldu. Belki de telife düşecekti bu müzik. Çünkü belki de telifli bir müzikti. Kısa kesmesi iyi oldu bir bakıma. Sürücü insin arkadaşlar. Sürücüde buluşuruz. Görüşmek üzere. Sürücüyle bu işi kurtarabilecek miyiz? Bir ihtimal. Evet, şöyle görmenizi de istiyorum arkadaşlar. Chipset yüklenirken ekran gitti. Siyahlandı. Chipset dedik ya. Anakart üzerinde tümleşik ekran kartı var. Onu yükledi o arada. Ondan ekran bir müddet karardı. Ekran kartı sürücülerini yüklerken anlık kararmalar sizi korkutmasın. Birkaç saniye görüntüleme çipi görüntüyü kesmek zorunda kalıyor. Ses kartını da yükleyelim. Bizim asıl sorunumuz ses kartıyla çünkü. İnternet üzerinden de bağlatıp otomatik yükleyebilirsiniz ama biz şu anda zaten indirmişiz. Format attım. Orijinal sitesinden sürücülerini indirdim. Yükledim. Olay devam ediyor. No dedi, gitti gördüğünüz gibi. Ses çipinde de sorun olmuş olabilir. Arıza çipten kaynaklanıyorsa ona da bu ev ortamında, bu atölye ortamında yapacak bir şey yok. Bir şekilde servise gitmesi lazım. Muhtemelen çipin değiştirilmesi gerekebilir. Biz en fazla hoparlörlerden falan test edeceğiz. Şöyle bir daha tıklayayım. Giden gelen yok. Şimdi gelin kameramızı masamıza alalım. Cihazımızı sökelim. Son şansımızı deneyelim arkadaşlar. Windows 8 kurdum. Hani Windows 7'de belki sıkıntı yaşamış olabilir sürücüler ama Windows 8'de de maalesef aynı hatayı aldık arkadaşlar. Her zamanki gibi bataryayı çıkararak içe başlıyoruz. Bataryamızı bir kenara koyalım. Uygun bir uç bulalım ve sökmeye başlayalım. Cihazın hemen hemen tümünü sökmemiz gerekecek. Anakarta ulaşmamız gerekecek. İşimiz biraz zor arkadaşlar. Klavyeye sökeceğiz. Çok dikkatli olmalısınız. Şöyle bir ince spatula kullanmalısınız burada. Baktığınız zaman 1, 2, 3, 4, 5, tam 6 yerden klips ile sıkıştırılmış bu klavye. Çok zorlamadan öncelikle klavyenin altındaki bütün vidaların sökülmüş olduğundan emin olmalısınız. Aksi takdirde klavyenin üzerine vida varken zorladığınız zaman klavye bozulabilir, kırılabilir. Öncelikle şu kenardaki klipsleri geriye bastırarak yukarı doğru hafiften ittiriyoruz. Diğer kenarda da var klips.
Arka kısımdaki klipsleri de geriye ittiriyoruz. Hafiften yukarı doğru klavyenin çıktığını göreceksiniz zaten. Burada gayet sabırlı ve dikkatli olmak lazım. Ufak bir hata yaptığınız zaman klavye çöp olabilir. Tamamdır. Bir kenarını çıkardıktan sonra şöyle bir malzeme koyalım buraya. Geriye kaçmasın. Geriye kaçtığı zaman bir daha uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Buradan çıkmaya başladı zaten. Burada dikkat ediyoruz. Hemen çıkarmıyoruz. Çünkü arka kısmında kablosu var arkadaşlar. Şöyle ileri doğru yatırıyoruz. Buradaki klipsler çok narin. Yani bir makarna gibi hemen kırılabilir. Ve elimizle açmaya deneyelim burayı. Klavyeyi çıkardıktan sonra işimiz biraz daha kolaylaşıyor bu durumda. Buradaki vidaları da sökelim. Devam edelim. Diğer klipsleri de çıkaralım kırmadan. Buradaki flex kabloları çıkardıktan sonra klipsleri kapalı tutmamız lazım. Açıkta durmasın. Açıkta bıraktığınız zaman herhangi bir malzeme değdiği zaman bu kopacaktır yerinden. Bunlara dikkat ediyoruz. Buralarda biraz acele etmiyoruz. Çıkardığımız klipsleri yerine tekrardan takıyoruz. Bütün klipsleri çıkardıktan sonra, vidaları söktükten sonra şöyle bir spatula ile üst kasamızı alt kasamızdan ayırıyoruz. Burada da dikkat ediyoruz. Ufak bir yanlış hareket kasayı kırabilir. Tamamdır. Hoparlörlerde bir sorun olabilir arkadaşlar. Bakacağız biraz sonra. Deneyeceğiz en azından. Gözle bir kontrol ediyorum. Açmışken bir de temizlik yapacağız. Fanı gayet kirli. Elimizi vurmuşken temizlik yapacağız. Öyle gözüküyor. Eğer ses çipinde sorun yoksa arkadaşlar, sorun hoparlörlerde ise biraz işimiz kolay olacak. Bu hoparlörlerden elimizde yok ama bunlara benzer hoparlörler var elimde. Bir deneyelim. Bunları piyasada ikinci el piyasasından şöyle 50 TL civarında tedarik edebiliriz. Önce bir deneyelim. Daha sonra o işlere bakacağız arkadaşlar. Çok şanslıyız gece gece. Gece derken saat 2 çeyrek geçiyor şu anda. Biraz yavaş konuşalım. Komşulara ses gitmesin. Epeyden beri elimde şöyle bir hoparlör vardı. Oraya atıyordum, buraya atıyordum. Yani irdiyordum bunu. Bir ara hatta atacak gibi oldum. Aslında atılmaz bu. Letgo'ya koysan nereden baksan 50-60 lira bir para eder. HP marka bir bilgisayardan sökmüştüm dediğim gibi. Değerli bir parça. Soketi bizim hoparlörün soketiyle birebir aynı arkadaşlar. Rengi de aynı, soketi de aynı. Birebir aynı. Şimdi gelin takalım, şansımızı deneyelim. Bakalım ne olacak. Bismillah diyelim, işimiz rast gelsin gece gece. Evet, birebir oldu. Gördüğünüz gibi hard disk takılı. Herhangi bir sıkıntı yapmayalım. Bilgisayar açıkken çalıştırmak riskli arkadaşlar. Bir yerde bir şey takılı olur. Bir şeye değmiş olur falan filan. Başkasının cihazı bile. Benim olsa gözü kara dalarım. Hiç umurumda olmaz. Bakalım Windows sesi gelecek mi? Tabii ki Windows sesi beni sevindirmeyecek. Çünkü bunda da Windows sesi geliyor. Hoparlörden olabilir mi? Bu bayağı bir bilgisayar hızlı açıldı ha. Windows 8 iyi geldi bu bilgisayara. Çünkü Windows 7 kuruluydu. Bir de Windows'unda da sıkıntı vardı bunun biraz. Bu arada ilk defa deniyorum. Ses yok. Uymadı mı acaba? Niye Windows sesi çıkmadı bunda?
Birebir uydu ama ses ikonu orada. Müzik açalım. Biraz kısalım. Kısalım diyorum da. Allah! Korktum ha. Ne diyor lan bu? Ucun marşı çalıyor can. Hafif sesini açayım mı? Korktum bir ara, durur gibi oldu. Bayağı çalıyor ama hoparlörler güzel. Sesini açamıyorum şu anda. Dediğim gibi 2,5 saat. Hatta şöyle hafiften dokundurayım. Tıt tırı tıt tırı tıt tırı tıt tırı. Arkadaşlar oldu. Oldu da bunu buraya uyduramayız ki. Uyar mı acaba bunları buradan söksem, kessem? Olabilir aslında. Şunlar kaba biraz. Söküp şuralardan kesip buralara yapıştırılabilir ya da bunun Letgo'dan ikinci elini araştıracağız arkadaşlar. Oldu gibi. Hoparlörleri kapatayım şöyle elimle. Böyle bir şey başına geçtiği zaman inanın bu tarz bir arızayı hoparlörden çözdüğüm ilk defa oldu. Yani %1 bir şansımız vardı inanın. Genelde bu tarz arızalar çipten kaynaklanıyor ve soketin girişinde ses soketinin hemen arkasında SMD kondansatörler var. Onlarda da sıkıntı olduğu zaman sustu. Heh, pardon, müzik bitmiş. Dur bakalım. Demiştim ben. İnşallah susmamıştır. Yani şarkıyı yarım bırakıyordu zaten biliyorsunuz. Aldı gidiyor vallahi. Videoyu kapatayım ben. Temizliğini falan videoya yansıtmayacağım. Laptop temizleme videolarım çok sayıda var biliyorsunuz. Şöyle hoparlörler kapatayım buradan elimle. Elimle kapatıyorum. Şuradan kapatsana. Kardeşim ya. Şuradan kapatsana. Vallahi benim hoşuma gitti bu iş. Ne demiştik? Videoyu kapatayım ben arkadaşlar. Amacımız sesi bulmaktı. Sesi bulduk. Biraz dolambaçlı yollardan gelmemdeki amaç, ben bunu direkt söküp buraya yönelebilirdim arkadaşlar. En azından bir format seçeneğinde denemiş olduk. Elemiş olduk onu. Formatla da düzelebilirdi. Yani yazılımsal bir sorundan da bu hataları bize veriyor olabilirdi. Değilmiş. Hoparlörden kaynaklanıyormuş arkadaşlar. Yani bu hoparlör bozuksa hiç çalmaması lazım. Biraz çalıp, yani şarkının yarısını çalıp yarısını da bırakması bana biraz tuhaf geldi. Muhtemelen Hoparlörler içerisinde bobinlerde bir sıkıntı oluştu. Sesi kesiyordu muhtemelen ondan da arkadaşlar. Neyse, gece gece bir sorun daha çözdük arkadaşlar. Buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer videoların gelebilmesi için komşularımızın bilgisayarlarının bozulması gerek. Ben de onu temenni etmiyorum tabii ki. Bozulmasın canım. Niye bozulsun adamların şu paranın yok zamanında, değil mi? Videolarımızı paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Bol kazançlı, bereketli, her şeyden önemlisi sağlıklı günlerde inşallah maskesiz bir şekilde görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Eyvallah arkadaşlar. Hoşça kalın.